Evet, herkese selamlar. Tekrardan e, yeni bir istek videosuyla karşınızdayız. E, vakit kaybetmeden sorulan hisselere bakalım. E, ilkin bioen, orge, MRSHL, SAMAT ve Z R G Y O. E, şurada başlayalım. Bioen'den Biyoenerji daha evvel sorulan bir hisseydi. Şuralarda altı yirmi beş civarındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi tekrar sorulmuş. Tabii yukarı gidince e, buralardan bu hissenin parçalı toplanabileceğini, yani iki tane yol çizmiştim. Ya buradan parçalı toplayın. beş kırk altı, beş altmış sekiz maksimum dip, maksimum. Oraya gelince tekrar alırsınız parçalı. Ya da e, şurada altı elli dokuz destek demiştim. Haftalık, günlük de, direnç demiştim. Pardon. Bu direncin üstünde iki gün kapanışında e, alınabileceğini söylemiştim. Birinci gün kapatmış, çok güçlü bir barla kapatmış. Eğer ikinci günde de e, üstünde kalırsa e, buralardan alım yapılabilir. E, ve bu hissede sıralı olarak e, şu bölgeler, yani sekiz üstü dokuz otuz civarı gelebilir. E, haftalıkta bu şekilde kapatırsa. Zaten bu hisse diplerde, yani genelde şöyle olur diplerde. E, bazen hızlı bir şekilde kalkar, bazen biraz oyalar burada. üç gün, beş gün, bir hafta. Bazen oyalar, ondan sonra kalkar. Fakat şöyle bir şey var. Oyalama ne kadar uzun sürerse yukarı gidiş marjı o kadar, marjı o kadar artar. Yani şurada mesela şu an kalkmayla, kalkmasıyla, yani şu an kalkmasıyla şurada biraz daha oyalayıp kalkması arasında daha fazla fark olur. Çünkü e, alıcı topladığı zaman e, dip hareketi daha güçlü olur. E, fakat dediğim gibi yani buralar bu hissede e, dip bölgeleri olarak ben düşünüyorum. E, eğer altı elli dokuz üstünde günlük yine bir kapanış yaparsa, e, yani günübirlik satışlar yese bile bu hissede e, yukarı hareket olacaktır diye düşünüyorum. E, destek hissede şu anda altı yirmi beş olmuş. altı yirmi beşin altında günlük kapanışları da beş kırk altı, beş altmış sekiz gelir. E, bu bölgeleri izlemek gerekiyor. orge Evet, orge uzun vadesi güçlü bir hisse. Ee, uzun vade trend. Yani uzun vade derken burada son e, bakalım neredeyse on yıllık grafik. Ee, her bir bay bir ay, her bir bay, bir bar bir aylık burada. Mesela şurada bakıyorsun giderken iki ay üst üste düşmüş. Toplamda yüzde elli küsür düşmüş. Tekrar toplamış. Yani bu yatırımlık hisselerde e, bunlar oluyor. Yapacak bir şey yok. E, fakat tabii herkes o kadar uzun vadeci değil. E, şu anda bu hissede e, bir sıkıntı ben görmüyorum. Yani bu hissenin şu an desteği haftalık bu. altı otuz yedi altında e, kapanışlar yaparsa maksimum, yani en dip bölgesini söyleyeyim ben size bu hissenin. Tabii bunlar olağan dışı gelişmeler olmadığı sürece. Yani atıyorum bir savaş, ne bileyim, e, küresel bir kriz büyük. Bunların haricinde e, yani maksimum geleceği yerler e, beş seksen civarı. beş seksen gelecek demiyorum yani. En dip, tabii en dip derken oraya getirmeden de kaldırabilir. Neticede burada ikili dibe benzer bir şey yapmış. Onay şurası, yani şurası. altı sıfır birde onay almış. E, ve yoluna devam ediyor. E, uzun vadesi iyi tutmak isteyenler bana göre tutabilirler. E, bu hissede ilk hedef dokuz doksan. Orta uzun vade. dokuz doksana kadar bu hissenin önünde bir engel ben görmüyorum. E, tabii dokuz doksana kadar engel görmüyorum derken e, her zaman söylediğim bir şey. Günlük hareketlere takılmayın. Yani bir gün eksi üç yapar, eksi beş yapar. Bunlar gayet doğal. E, bu tür hisselerde zaten düzeltme yapmadan gitmez. E, fakat uzun vadesi düzeltmeleri yapa yapa bana göre e, gidecek ve e, dokuz doksan ilk hedefi gibi gözüküyor. Genel e, şeye e, trende bakacak olursak ki bu hissede gerçekten teknik teknik de iyi çalışmış. Yani teknik de iyi çalışmış. O yüzden bu hissede şu anda ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Marshall burayı dip yapmaya çalışıyor. iki yüz otuz iki iki yüz elli arasını. E, Marshall'da şu an evet şu an alımlar var. Fakat Marshall'da şöyle bakalım. Evet, iki yüz altmış altı üstünde iki haftalık kapanışta bu hisse e, tekrar yukarı döner. Şurada İkili dip benzeri bir şey yapmış. iki yüz yirmi yedi altında. iki yüz yirmi yedi altında iki hafta kapatmadığı sürece bu hisse tutulabilir. Eğer iki yüz yirmi yedi altına gelmezse, yani iki yüz yirmi yedi altında haftalık iki kapanış yapmazsa bu hisse sırasıyla işte iki yüz altmış altı, üç yüz, üç yüz otuz yedi ve en nihayetinde çanağın tepesi olan beş yüzleri görür. Ama tekrar söylüyorum, iki yüz yirmi yedi altında haftalık iki kapanış yapmaması gerekiyor. Bunu yaparsa bu hissenin yani iki yüz yirmi yedi altında iki hafta kapanış yaparsa yüz elli civarı, yüz elli civarına gider. Dolayısıyla iki yüz yirmi yedi haftalık destekle bu hisseyi e, tutabilirsiniz. E, bir hafta sarkabilir olabilir ama iki haftalık kapanış beklemek gerekir. E, ve stop marjı da düşük burada. Yani denenebilecek bir yer bana göre. E, şu an çok kötü durmuyor. Olağanüstü bir gelişme olmadığı sürece. Samat. Evet, bu da biraz e, pis bir hisse. Yani bir an giderken şurada şu hareketler çok sert. Bazen satış fırsatı vermiyor. Şurada bir taban yiyor. Taban açıyor direkt. Yani şu hareketlere bak. Çok yani çok önereceğim hisseler değil bunlar. Bu hareketlerde. Fakat sorulmuş. Şu anda bu hissede beş altmış beşe gidebilir bu hisse. Şuradaki boşluk. Hatta beş doksan. Bakalım beş doksan, beş seksen beş. beş seksen beş ilk hedef olabilir. Şu boşluk. Fakat bu tür hisselerde e, sahipli tahta olduğu için bazen şöyle üçkağıtçılık yapıyorlar. E, çünkü piyasası oturmamış. Yani bir kişinin elinde. E, şu boşluğu herkes beklediği için adam geliyor şuradan çeviriyor. Yani beş seksen beşi bekliyorsun boşluğu kapatsın diye geliyor. beş kırktan çeviriyor. Bazen bunlar oluyor. E, burada da ne yapacaksın? Stopla izleyeceksin e, bu tür hisseleri. Fakat bu hissede şöyle bir sıkıntı var. Yani stop olmaya çok fırsat vermiyor. Yani şu harekete bak. Böyle bir karaktersizlik olmaz yani. Şöyle bir hareket yok yani. Yani bu kadar destekli gidiyorsun. Normalde şöyle olur. Şuraya çarparsın. Yukarı bir daha test edersin. Kıramazsın, aşağı gelirsin. Çat diye indirmiş. Çünkü bir kişinin elinde adam istediği gibi alsat yapıyor. Ve bu şekilde karaktersiz hareketler ortaya çıkıyor. Yani böyle hisseler insanı biraz ürkütür. Çünkü bir anda satış yedin mi Çıkmak da zor olur. Ama dediğim gibi beş seksen seksen beş civarı e, gelme ihtimali var gibi gözüküyor bu hissede. E, stop olarak da yani şu an stopluk bir durumu yok. Yani satış yiyebilir olabilir ama şu anda dört yetmiş sekizi çok güçlü destek yapmış. E, yani bence beş seksen civarı e, gelmesi gerekiyor bu hissede. Ziraat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, bu yanlış değilsem on sekiz Kasım'da sorulmuştu ve bu çizdiğim destek çok iyi çalışmış. Yani bu neden iyi çalıştı? Çünkü aşağıda alıcı bölge. Yani alıcı bölgenin olduğu yer ve alıcılar malı aşağı indirmemişler. Şu anda bu hissede bir sıkıntı gözükmüyor fakat çok yukarı çıkmış. Yani ne kadar devam edecek? Hisse yeni olduğu için, yani grafik oturmadığı için e, uzun vadelerde alıcı ve satıcıları görmek mümkün değil şu anda. Kısa vadede bakmamız gerekiyor. E, şu anda kısa vadede bu hissede iki altmış destek, yani iki altmışta alıcı bölge. Eğer alıcıları saf dışı bırakırsa satıcı devreye girip yani iki altmışın altında iki saatlik kapanış yaparsa şu iki kırk iki elli aralığına atabilir. Eğer böyle bir şey olursa buradaki formasyonu tekrar görmek gerekir. Ama şu anda bir satış durumu gözükmüyor bu hissede. Yani şu da var, yani yeni alıcılar gelsin bu hisseyi alsın demiyorum. Çok çıkmış bu hisse. Yani pahalı bir hale gelmiş bence. Ama şuralarda bir altmış dört civarında ya da işte atıyorum iki yirmi iki otuz civarında alanlar için ya da işte bir liralardan bir altmış, bir seksen, iki lira, yani bu bölgelerden daha aşağılardan alanlar için saatlik iki altmış destek bölgesi altında iki tane saat kapatmadığı sürece bu hisse bu stopla tutulabilir. E, yeni alımı ben buradan önermem. İsterse fezaya çıksın. Hiç önemli değil. E, önemli olan ilk önemli olan şey para kaybetmemek. Sonra para kazanmak önemli. Evet, şurada bir ilginç bir şey gördüm. Dolarda şu çok garip, dün bunun analizini yapmıştım. on üç elli bir üstünde dört saatlik kapanışlar yapmadığı sürece çökeceğini söyledim. on üç sıfır beş altında iki tane dört saatlik kapanışta çökecek demiştim. Yaptırmadılar kapanışı. Ee, şurası Merkez Bankası'nın mal sattığı, dolar sattığı bölge şurası. Yani Burada iki tane soru sormamız lazım. İki tane soru. Soru bir. Şu on iki kırklardan kim topladı abi? Kim topladı? Yani yüzde kaç var? Yüzde on bir. Yüzde on bir. Yani buradan alan adam e, bir günde, bir günde yüzde on bir kar etti dolardan. yüz milyon dolarlık alım yaptığını düşün ki burada alım çok güçlü. Şu iğneden anlıyoruz. Çok güçlü alım var burada. yüz milyon dolarlık aldığını düşün. Bir günde on milyon dolar kar etmiş oluyor. Yani neredeyse yüz kırk milyon bir günde. Bunu kim yaptı? Bu bir. İki, ikinci soru. Merkez Bankası burada dolar satarken, dolar satarken hükümet yetkilileri neden ısrarla doları yükseltecek açıklamalar yapıyor? Soru iki bu. Yani iki tane soru var. Yani anlaşılır şey değil. Ya diyecek çok bir şey yok. Ee, yani on üç sıfır beşin altında iki tane kapanış yapsa bu çökecekti. Çünkü satıcılar devreye girecekti. Burası destek bölgesiydi. Satıcılar devreye girecekti. Yani paranın dini imanı olmaz. Yani burada on üç sıfır beşin altında iki kapanışta büyük fonlar da satışa geçecekti. Dolar çökerdi. Fakat ne hikmetse burada tam buralarda dolar aşağı gelecekken sürekli hükümet yetkilileri tarafından ve yeni bakan tarafından e, doları arttıracak açıklamalar. Yani Nebati miydi neydi? Nurettin Nebati. Yanlış yazdık ismini herifin ya. Ya şu adam gelir gelmez acayip acayip konuştu. Yani şu. Şu adam bak. Görüyorsun değil mi? Şu adam geldi konuştu. Şurada görüyorsun. Bu adam şu anda Maliye Bakanı. Ekonomi Bakanı bu adam. Bu adam Ekonomi Bakanı şu anda. Şu. Heh. Gelir gelmez konuştu. on üç sıfır beşin altında dediğim gibi iki tane kapanış yapsaydı büyük fonlar da satışa geçecekti. Kırılacaktı çünkü ve dolar aşağı doğru çökmeye başlayacaktı. O konuştu. Diğer hükümet yetkilileri konuştu. Cumhurbaşkanı konuştu. Abi niye konuşuyorlar anlamıyorum ya. Burada iniyor kardeşim işte. Yani boyuna yükseltecek açıklama yapıyorsun. Ya iki tane soru. Şurada Merkez Bankası kime sattı abi? yüzde on bir günde adam kar etti. Çok iyi bir alım yapmış. Belli çok iyi alım yapmış. İki, Merkez Bankası satarken diğer hükümet yetkilileri niye dolar arttırıcı konuşmalar yapıyor? Bu iki tane sorunun cevabını vermesi gerekiyor birilerinin. Ee, burası Almanya olsa, Güney Kore olsa e, savcılar ortalığın altına üstüne getirmişlerdi. Altına üstüne getirmişlerdi. Fakat maalesef bizde öyle bir şey yok. Ya bu olayı bir tane savcı araştırsın, adamın hayatı kararır yani. Bu kadar basit. Yani çok fazla diyecek bir şey yok. Ee, yani daha fazla da konuşmak istemiyorum. Herkese saygılar sunarım. Bol kazançlar.